Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. 14-20 Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, Venüs ve Merkür sizin burcunuzda ilerliyor. Kişisel gezegenlerin burcunuzdaki pozisyonu şu dönemde özellikle sosyal yönünüzü, sanatsal yönünüzü biraz daha güçlendirebilir. Sezgileriniz oldukça güçlü, sanatsal yaratıcılığınız çok güçlü, müzik, dans, resim, görsel sanatlarda oldukça güzel, verimli çalışmalar yapabilirsiniz. Özellikle sanatla ilgileniyorsanız şimdi bunlara zaman ayırmak için doğru bir zaman. Zaten birçok balıkta sanatın herhangi bir alanıyla az çok ilgilenebilir. Bu hafta Mars Yay burcunda, tabii ki enerjiniz, mücadele alanınız daha çok kariyer konuları ve bu alanlarda da önemli fırsatlar da karşınıza çıkabilir. Mars'ın desteğiyle beraber, ama zaman zaman özellikle yorulabilirsiniz. Satürn de bu alanda çünkü biraz iş ve kariyer konularında geleceğinizi şekillendirecek önemli yapılandırmalarda sorumluluklar artıyor. Bu dönemde ciddiyet gerekiyor. İhmal olmaması gereken bir dönem. Mars'ın da orada olması şimdi bu konulara daha fazla efor sarf etmenize imkan verecek. Evet, haftanın ilk iki günü Balık burcundaki Merkür, Yay burcundaki Satürn'le gerilimli bir açı oluşturacak. Venüs'ün Mars'la yapacağı da gerilimli bir açı var. Bu sizi birazcık melankolik yapabilir. Duygusal düşüncelerden çok fazla etkilenebilirsiniz. Aşırı sezgisel davranabilirsiniz. Zaman zaman karamsar ve depresif duygular oluşabilir. Bazı şeylerin geciktiğini, bazı şeylerin hayatınızda istediği gibi gitmediğini düşünebilirsiniz veya böyle hissedebilirsiniz. Daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hafta ortasından itibaren biraz daha güçleneceksiniz. Kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri Ay Yengeç burcuna geçince iyimserliğiniz de artacak, moraliniz de biraz düzelecek. Yakın çevrenizdeki kişiler, sevdikleriniz, çocuklarınız veya aşk hayatınız, yani bu kişiler size destek olabilir. Biraz moralinizi yükseltebilir. Evet, hafta sonundaysa Ay Aslan burcunda. Bu hafta sonu biraz böyle sağlığınızla ilgilenmeniz gerekebilir. İhmal ettiğiniz bazı kişisel bakımlar, işte saç bakımı olabilir, bedensel bazı rutin bakımlar, sağlık kontrolleri olabilir. Hafta sonu bu konulara zaman ayırabilirsiniz. Ve Venüs-Neptün kavuşumu var Balık burcunda. Özellikle hayallerinize, hedeflerinize odaklanın. Bazı büyük hayallerinize kavuşabileceğiniz bir zaman ve sanatsal konuda da gerçekten çok güzel başarılar getirebilecek. Romantizmle ilgili, aşkla ilgili konularda da bazı hayallerinize sizi kavuşturabilecek çok güçlü bir kavuşum. Venüs-Neptün kavuşumu özellikle pazar günü, buna dikkat edin. Bu fırsatı da değerlendirmeye çalışın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.